Arkadaşlar merhaba. Görüşmeyeli iyisinizdir inşallah. Ramazan sonrası podcastlerimize aynen devam ediyoruz. Ebesinin nikahını e, isteyen iş ilanı podcast'imiz çok beğenildi. Bunun bir de e, iş görüşmesi versiyonu gerekiyordu. Bugün sizle bu kısmı biraz konuşacağız. Ebesinin nikahını isteyen, bekleyen, soran iş görüşmesi, iş mülakatları e, konusunu bugün biraz size deşmeye çalışacağız. Aslında biraz iş görüşmesi psikolojisinden bahsedeceğim. Biraz o heyecanlanma konusu, heyecanlanıp saçmalama konuları falan filan gibi konular üzerine böyle birkaç bir şey size paylaşayım istedim bugün. Şimdi arkadaşlar iş ilanları zaten hani saçmalık düzeyini falan o podcast'te konuştuk. O kısımları açtık, geçtik, bir şekilde işverenin önüne oturduk. Oradan başlıyoruz bugünkü hikayemize. Ee, yeni mezunsanız olayın farklı bir travmatik boyutu da olabiliyor. Bugün aslında biraz da sizin için yani bu konuları bir konuşayım istedim ki o travmaya bir şekilde müdahil olabilelim. Hayatınızda hiç iş görüşmesi yapmadıysanız ilk iş görüşmeniz çok e, sizin için farklı bir tecrübe olur. E, çünkü en büyük tehlike şu: bütün iş görüşmelerinin o şekilde olabileceği fikrine kapılabilirsiniz. Okulu bitirdiniz. Stajları yaptınız, onu yaptınız, bunu yaptınız. Bir işverenin önüne oturdunuz. Ee, hakikaten o gün dünyanın en saçma işverenin önüne oturduysanız o konu travmatize olabilir sizde. Ve bu büyük bir sıkıntı. Ondan sonraki dönemlerde de beş sene de geçse, altı sene de geçse gereksiz psikolojilere bürünebilirsiniz. Yani bunun önüne nasıl geçeriz aslında biraz bunu konuşacağız bugün. Arkadaşlar e, size ilk söyleyeceğim konu şu. Bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman tecrübeniz ne olursa olsun, pozisyon ne olursa olsun, yani çok da bir önemi yok. E, şunu unutmayın. Sizle görüşecek kişiler maaşlı çalışanlar. Yani o da oranın bir çalışanı, o da oranın bir işçisi ve senle aynı kefede bir adam. Ee, büyük ihtimalle yüzde doksan beş diyeyim bir C E O'yla ya da üst düzey bir yöneticiyle görüşmeyeceğinizi varsayıyorum ya da bir founder'la. Karşındaki kişi seninle aynı işte ne dersen kapasite, kefe, belli şeylerde aynı e, düzeyde bir insan. Çünkü e, maaşı çalışıyor. Maaşı çalışan ne demek? Hayatında çok büyük riskler almamış birisi demek. E, çok büyük riskler <laughs> almayan bir kişi de gözünde çok büyütmene gerek yok, değil mi? İlk buradan bir başlayabiliriz yani o psikolojiyi oluşturmaya. Evet, benim yaşım genç. Belki sen benden beş altı sene ileridesin, on sene ileridesin ama e, çok da farklı değiliz. Normal bir sohbet edeceğiz gibi düşünmemiz lazım. Bu bir kenarda dursun.
İkinci parametre şu. Bu konudan biraz bahsetmiştim ama bunu da deşeceğim yine. Ee, şirketlerin işe alım süreçleri son derece profesyonellikten uzak olabiliyor büyük ihtimalle. Şimdi özellikle startup şirketler büyümeye çok fazla e, önem veriyorlar arkadaşlar. İşine çok, yani işin satış boyutuna, e, işte ürün geliştirme kısmına, U X'ine bilmem nesine aşırı önem veriyorlar. Ama burada bu işe alımla ilgili, yani insan kaynağı yönetimiyle ilgili kısım genellikle en az önem verilen kısım oluyor. Oraya birini koyuyorlar ya da bir iki kişi olabilir. Bunlar işte bir şekilde sana, <laughs> bana insan kaynağı bul modunda çalışıyorlar. Şimdi bunun tehlikesi ne? Ee, bu, bu kafada birine denk geldiğiniz zaman dediğim gibi adam e, işe alım psikolojisinden haberdar olmayabilir. Ve senin o ilk iş görüşmende seni hiç beklemediğin bir yerden yaralayabilir. Bu da mesela kafamızın bir köşesinde durması lazım. Yani gittiğimiz, oturduğumuz masadaki karşımızdaki İ K'cılar ne kadar özenli seçilmiş İ K'cılar. Ne kadar özenli seçilmiş bir İ K sürecinin içindeyim. Bu da mesela bir kenarda dursun. Tamam. Karşımızda mesela yeni mezun bir tarih ya da bir coğrafya mezunu hanımefendi olabilir ya da psikoloji mezunu bir hanımefendi olabilir. İşte İ K'ya merak sarmıştır. Oradan bir staj yapmıştır falan. Startup'ta da gelmiştir. İ K sürecinin karşısına oturmuştur. Peki mesela bunda ilgili psikolojik sorun ne olabilir? Size mesela hiç sorulmayacak bir soruyu sorabilir böyle bir kişi. Değil mi? Özel bir soru sorabilir. Mesela kaybettiğiniz bir yakınınızla ilgili saçma sapan bir soru sorabilir. Ya da özel sorudan kastım işte iki sene içerisinde çocuk düşünüyor musunuz bilmem ne. Yani şimdi psikolojiyi bilmiyor karşındaki kişi. Anlatabildim mi? Yani o İ K tecrübesi yok. Ve sana o bir tane soruyla komple senin psikolojini düşürme kapasitesine sahip. Bunlar hep oluyor arkadaşlar. Ee, bir diğer parametremiz şey mesela. Karşında gerçekten çok profesyonel bir İ K'cı olabilir. Ondaki rahatlık seni kötü etkileyebilir. Yani hanımefendi ya da beyefendi günde on tane mülakat yapıyor. Haftada beş günden elli mülakat yapıyor. Sen hayatında ilk defa mülakat yapıyorsun, değil mi? Ondaki o rahatlık seni sanki şey hissettirebilir. Yani çok rahat bir ortam var da ben mi kötü hissediyorum gibi bir şey yapabilir. Ama şunu bil. O adamın işi zaten o. O adam senin gibi zaten yüzlerce kişiyle görüşüyor belki. Yani burada senin tek olman da şey değil. Kötü hissettirmek anlamında bir şey değil. Onun işi zaten o. Ama sen burada zaten farklı bir pozisyon için oradasın. Tamam mı? Bunu da kafanın bir köşesine park et. Bir diğer parametre şu olabilir. O gün o işi, mülakatını işte yapacak kişi senle ee, şey olabilir. Ee, daha önce hiç iş mülakatı yapmamış bir insan olabilir arkadaşlar. Yine tecrübe anlamında söylüyorum. Hiç İ K'cısı bile olmayan şirketler var. Getiriyor bir tane yazılımcıyı oraya koyuyor. Ya işte bir adam alacağız. Şununla bir konuş bakalım. Sen bunu biliyor musun? Sen şunu biliyor musun? Ee, bilmiyor musun? Hadi o zaman güle güle. Adam hiç süreçlerden bilmem neden neye odaklanması gerektiğine haberi yok. Şimdi böyle bir affedersiniz dangoz bir adama denk gelebilirsin. Bunlar da çok karşılaşabildiğimiz durumlar.
Bir sonraki parametremiz ne olabilir? Mesela o gün e, senden önceki aday e, mülakatı yapan kişiyi sinirlendirmiş olabilir. Ya o adamda bir gerginlik olabilir. Anlatabildim mi? Ee, bunlar insanız yani, her türlü şeyler olabiliyor. Bir önceki aday senden, şimdi bunlar arka arkaya yapıyorlar mülakatları. Saatte bir bir aday oluyor falan mesela. Evet, bir tane herif geldi, saçma sapan bir şekilde o interview'u yapan adamın moralini bozdu. <laughs> O da olabilir. Onun o ruh hali de sana bir şekilde etki edebilir. Bunu da mesela ihtimaller anlamında değerlendir. Şimdi işin teknik kapasite kısmına geçtiğimiz zaman konu biraz daha boyut değiştiriyor arkadaşlar. Burası aslında diğer insani kısımdan daha da hassas bir konu. Çünkü burada doğru adamı seçmek çok çok kolay bir şey değil. Büyük şirketler, Meta, Google, Twitter, Facebook, Microsoft ne dersen de bunlar kafa yormuşlar. Yani bu işleri çözmüşler adam. Sana çok profesyonelce yaklaşan bir recruiter geliyor. Ee, seni anlıyor, seni rahat hissettiriyor. Sana göre işte süreçleri şey yapıyor. Bir işte teknik bir problem çözülecekse bile orada seni böyle çok yormuyor, sıkmıyor. İlla şu dilde yapacaksın, şu kadar zamanda bitireceksin, şöyle yapacaksın falan filan demiyor ama şimdi bu psikolojiden habersiz işverenler de bunları taklit etmeye çalıştığı zaman çok vahim durumlar oluşuyor. İşte diyor aç şu I D E'yi, hemen bana şu kodu yaz küt diye. Bir anda adam şok. Ee, ya da işte şunu biliyor musun, bunu biliyor musun? Nerede böyle en köşede kalmış, en akla hayale gelmeyecek şeyler var. Event bubbling nedir diye soruyor mesela. Event bubbling hani birçok frontend developer çok üst düzeydeyken bilebilir ama yani normal bir senior developer'ın bile bunu bilmeme lüksü var. Bu seni iyi bir developer yapmaz aslında. Aslında yani şunu kaçırıyor bu tip mülakatçılar. Bir şey bilmek bilmemek meselesinden ziyade problemlere nasıl yaklaştığın felsefesini kaçırıyor. Mesela bu büyük şirketler buna önem gösteriyorlar. Problemi veriyor adam. Bunu e, nasıl çözersin diyor. Hangi istediğin dili kullan diyor. Ve sen problemi çözemesen bile seni işe alabiliyor. Çünkü senin probleme yaklaşımını ölçüyor. Ee, mesela iletişimini ölçüyor. Soru soruyor musun yoksa her şeyi kendi kendine mi çözmeye çalışıyorsun? Ne kadar iletişime şeye açıksın, collaboration'a açıksın. Mesela test konusunda hani bunu yaptın, yaptığını varsay diyor ve bunu işte nasıl test edersin diye sana sorduğunda senin ne kadar detaycı bir adam olduğunu keşfediyor falan. Böyle böyle değişik noktalara bakıyor. Ama şimdi sen bunları böyle kendine simüle etmeye çalışan küçük bir Türk şirketiysen, onlara taklit etmeye çalışıyorsan, eline yüzüne bulaştırdığın zaman e, o adayı da e, maalesef e, tarumar edebiliyorsun. Bunların hepsi yaşanan şeyler. Yani işverenin tecrübesi çok değerli arkadaşlar. Hep bu noktaya geliyorum. E, karşıdaki işverenin tecrübesizliği sonrasında kendinizi kötü hissetmeyin. Ya adam o kadar mesela bak bize bir hatıram geldi yine aklıma. İki kişilik bir startup düşünün. Ee, üçüncü bir tane junior çocuk alıp işe başlatacaklar işlerine yardım olsun diye.
Mülakatın ortasında küt diye record tuşuna basıyor mesela, tamam mı? Ee, Zoom'da ya da şeyde Google Meet'te neyse. Şimdi normal şartlarda ne olması lazım? Önce adamın bir rızasını alman lazım. İşin içinde mahremiyet var, şey var, izin var, hiçbir şey yok. Küt diye basıyor. Bu mesela o developer'ın oradaki mesela hanımefendi ise onu çok kötü hissettirebilir. Ya da başka bir durumda erkeği de bir kötü hissettirebilir. Yani bunda bak tecrübesizlik. Adam şirket kurmuş. bir milyon dolar yatırım almış. iki kişilik bir şekilde ilerletmiş startup. Ama böyle bir konuda e, seni kötü hissettirebiliyor. Şuna geleceğim arkadaşlar. İş görüşmesi konseptini kafanızda çok büyütmeyin. Bunu bir e, şey ortamında, bir hani arkadaş ortamındaki kadar rahatlık değil ama hani normal biriyle bir danışma sohbeti yaparcasına düşünmeniz lazım. Beğenmediğiniz sorulara cevap vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Size özel bir soru sordukları zaman onlara kaba olmadan bunun e, bu soruya cevap vermek istemediğinizi söyleyebilirsiniz. Karşınızdaki de bir insan sonuçta. Şunu da unutmayın yalnız. E, bir ürün satıcı modunda da olmanız lazım orada. Yani çok fazla hani kendini de çok ön plana çıkartırsan şey anlamda, ego anlamında diyeyim, e, yine şansın düşebilir. Karşında senin ürününe talip bir insan var. Bir servis sunuyorsun, bir ürün satacaksın, bir hizmet satacaksın. Bunun da psikolojisinde ol. Biraz alttan almayı da bil. Ama bunun da elbette bir sınırı var. Karşındaki insanın da profesyonel olmama ihtimalini mutlaka göz önünde bulundur. Ee, bu tip profesyonelliklerin eksik olduğu durumlarda e, sen kendini çok kötü hissedebilirsin. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissedebilirsin. Ama o adamın mülakat beceriksizliği e, senin hiçbir şey bilmediğini göstermez dostum. E, yolun açık. Yani birisi olmazsa ötekisini denersin, o olmazsa ötekini denersin. Eksiklerini denersin. Mutlaka görüşmeler sonunda feedback almaya çalış. O feedbacklerle kendini geliştirdikten sonra mutlaka illaki bir yola gireceksin zaten. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.